Ayrık otumuz da gelmiş.
Pardon, o ne demek?
Hayırdır Nilay? Yine ne yalanlar sıkmaya geldin?
Ne yalanı canım? Kocama sürpriz yapayım dedim. Sonra sana uğrayayım dedim.
Bence sen geçen gün de durup dururken gelmedin. Vallahi kafanda ne kuruyorsun bilmiyorum ama benden sana iş çıkmaz. Bence sen git yine Pinko ile uğraş.
Alevciğim ben sana sadece düşündüğümü anlattım. Ama herhalde sen içine o kadar dolmuşsun ki kendini tutamayıp yumurtlamışsın. Benim de senden beklediğim buydu zaten.
Hasta mısın kızım sen ya? Ne istiyorsun benden? Senin canın çok sıkılıyor herhalde.
Bana bak Alev, senin karşında salak yok, tamam? Babam da gözün olduğunu biliyorum ama anca avucunu yalarsın. Pembe annem sana yedirtmem.
Bana bak. Manyak mısın sen ya? Hamilesin falan dinlemem, dalarım ha. Defol git buradan.
<laughs> Ödün koptu değil mi? Bu telaşın o yüzden. Vazgeç bu sevdadan.
Defol Nilay.
Hayırlı günler canım.
Ah. Manyak kadın ya. Terbiyesiz. Bana sarmış. Hasta mıdır nedir?
Alo.
Cinnet geçiriyorum ben şu an.
Hadi ya. Gel beraber geçirelim.
Ya Nilay geldi. Yok babamın peşini bırak, yok annemi yedirtmem falan saçmaladı bir ton.
Ne?
Evet. Allah'ın manyağı.
Eyvah eyvah. Sen Nilay'ın radarına girdiysen yandın.
Umut beni düşürme şu an, akıl ver.
Yani Apo defterini kapatacaksın Alev. Başka bir çözümü yok.
Ya öyle bir defter olsa kapatayım. Öyle bir defter yok ama.
Bak bu salak Nilay işkillendiyse herkes duyar. Zaten Pembe şüphede. Yani annem, Kıvılcım falan herkes duyar.
Ya bir şey yapsam içim yanmayacak.
Ya bu kız seni yoklamak için boşanıyorlar, yalan attı yani. Sen düşün sana neler yapar. Bak benden söylemesi.
Yok yok. Benim artık bunlarla hiç yan yana gelmemem lazım.
Aynen öyle ya.
E zaten ben kanal işini de aldım. Rüzgar'la daha sık görüşürüm. Bu Nilay da susar.
Hadi bakalım inşallah.
Neyse hadi konuşuruz. Bay bay.